Sarı saç kadın güzelliğinde her zaman özel bir yere sahiptir. Ama doğru ton ve doğru teknik seçilmediğinde istenilen sonucu elde etmek çok zor olabilir. İşte tam bu noktada biz devreye giriyoruz. Salonumuzda önce saç yapınızı, cilt tonunuzu ve tarzınızı analiz ederek size en uygun sarı tonunu belirliyoruz. İsterseniz göz kamaştırıcı bir platin sarısı ya da masum ve doğal bir etki veren bebek sarısı. Daha sofistike bir görünüm için soğuk sarılar, daha enerjik ve sıcak bir ifade için sıcak sarılar öneriyoruz. Ayrıca saçlarınızın daha temiz, daha parlak görünmesi için temiz sarı tonları, ışıltıyı zirveye taşımak için ise buz sarısı uyguluyoruz. Renk tonlarının yanında kullandığımız profesyonel teknikler de çok önemli. Röfle ile saçınıza ışık oyunları katıyoruz, balyaj ile doğal geçişler sağlıyoruz, ombre ile dipten uca modern bir şıklık yaratıyoruz, krepe balyaj tekniği ile ise daha yumuşak, hacimli ve ışıltılı bir görünüm kazandırıyoruz. Tüm bu işlemler sırasında saçınızın sağlığını korumak bizim için en önemli nokta. Kaliteli ürünler ve uzman tekniklerle saçınızı yıpratmadan canlı ve sağlıklı tutuyoruz.